They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high.
Dün prensesoloji dersinde Apple doğum tacından taç giyme töreni tacına kadar tüm saç aksesuarlarını ezbere okudu.
Holly, bu gerçekten muhteşem.
Küçük kardeş, okuldan sonra kulenin kuaföründe buluşalım mı?
Aha, seni seviyorum ablacığım. Merhaba Nani Nona.
Holly?
Hayır, ben Poppy, küçük ikiz.
Evet, doğru tatlım. Benim bir haberim var.
Nedir o?
Kardeşinin 3 saniye büyük olduğunu biliyorsun. Ben küçük minik bir hata yapmışım. Aslında o sendin.
Yeni Rapunzel olmak istemiyorum. Kendi kaderimi bulmaya çalışıyorum. Yeni Rapunzel olmak Holly için çok önemli. Ona nasıl söyleyeceğim?
Sonra Apple'a dedim ki, bak senin hikayeni masaldaki herkesten iyi biliyorum. Ve kırmızı leziz bir elma. Kafanda bir şey mi var?
Benim, hey! Yeni saç kurutucuma bak.
Sonra kahramanlar dersinde Daring tıpkı hikayedeki gibi kuleye tırmandı. <laughs> Pekala, ikiz hissim bana kesinlikle bir şeyi anlatmadığını söylüyor. Nedir o?
Tamam. Hani bir şey bilirsin ama... Bence şimdi konuşamayız.
Ne? Tamam, buraya kadar. Ne olduğunu artık anlat.
Nani Nana nüfus cüzdanlarımızı karıştırmış. Ve küçük ikiz sensin.
Ne? Ama bu durumda...
Yeni Rapunzel ben olmalıyım. Sen değil.
Ama yeni Rapunzel olmayı çok istiyordum.
Ben de başka bir şey olmak istiyordum.
Bir dakika. Bunu bizden başka bilen var mı?
Hayır.
Peki, o zaman sır olarak saklamaya ne dersin? Böylece ikimiz de istediğimiz kadere kavuşabiliriz.
Bayıldım. Teşekkürler.
Sadece saçlarımı açık bırakmaya çalışıyorum. <laughs>